Evet merhaba dostlar, Minecraft'taki bu garip mod paketimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ölmüştüm ve videoyu burada başlatacağımı söylemiştim ama ben burayı bulamadım. Yok, bulamadım. Nereye gittiysek bulamadım. Birkaç kod yazdım. Hile. Hile ile buraya geldim. O demirlerimiz de pişmiş, güzel. Şunları kesinlikle kırmıyoruz. Bunların içinden lav çıkıyor. İnanılmaz. Cesede ışınlanmanın kodunu buldum bu arada. Işınlanabiliyormuşuz. Tabi şeyin açıksa. Hilelerin. Ölürsem ışınlanırım ya. Ona da hile demeyelim. Hatta Keep Inventory'yi bile açabilirim. Açsam mı? Açmayayım ya. Aa, ceset gitti lan. Zaten ceset var. Keep Inventory hiçbir işe yaramaz. Yarar da. Açmayalım. İlk elmasımız. Korktum bir an, yandı sandım. Yemin ederim çok korktum. Yandı sandım. Burası garip bir biyom ya. Çok garip bir biyom. Tamam. Zaten şey varmış. Bu burada kalsın. Shift'te geçerseniz damage yemiyorsunuz üstünden. Bu ne alaka lan? Oksijen veriyor musunuz? Aa, bak burası oksijen veriyor. Güzel. Oksijenimizi aldık. Buradan devam edelim. Elmas falan bulabiliriz böyle. Aynen o şekilde. Bir tane daha elmas bulduk. Ama suyun altına çekmezse daha iyi olabilir ha. Ne diyorsun? Amına koyayım. Suyun altına çekiyor magma blokları. Ne yapacağız? Kafayı çalıştıralım. Lan elmaslarım. 10 olduk. Güzel. 10 elmas. Biraz nefes alayım şurada. Sağ ol. Bu arada Bedrock'a gelmişiz. Hani şu an Bedrock'tayız.
Aziz Allah, saat kaç ki lan? Aa, saat daha 1'miş. Aa, bir tane daha elmas. Sana yemin ederim. Yani tam, hadi yemin etmiyorum çünkü öyle değilmiş de. Demirle aynı sayıda elmas buldum. Demirle aynı sayıda. Aa, burada biraz daha var. Peşimde yaratıklar varken de şey kazmak biraz garip. Oha, çubuk koyuluyormuş lan. Şu iki odunu bırak. Gelme be oğlum. Öldün. İşte ne oldu, ne geliyorsun? Bizim ana mekanı kaybettik ya. F3. 75, 14, 742. 75. Birazcık bu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Ok atma. Onu atma. Aynen bu tarafa doğru gitmemiz lazım ama gidemiyoruz. Madem ölmek istedin. Öl abi. Patlayan geldi bana. Creeper geldi. Çaktırmıyorum. Karizmayı bozmayalım. Şöyle yapacağız. Eksi değil değil mi lan? Düz 75. Tamam. Su verir misin abi? Su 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 su. Acil su. Şey, oksijen. Pardon. Biraz nefes alalım. YouTuber'lara hak veriyorum ama hani video dışı maden yaptım deyip hileyle eşya alıyorlar ya. Hak vermeye başladım. Gerçekten. Çünkü bununla kim uğraşacak videoda? Vallahi diyorum, kim uğraşır bununla ya?
Bununla kim uğraşır abi? Boğulmamak için bunların içinde duruyorsunuz. Oksijen veriyorlar falan. Böyle böyle suyun altında bu arada elmas kazabilirsiniz. Normal Minecraft için de söylüyorum. Hatta ben hep elmas ararken bu taktiği kullanırım. Bizim mekana da geldik. Yani güzel, hilesiz burayı bulduğum için mutluyum. Aslında beğendim. Biraz beğendim ben bu şeyi ya. Yeni madeni. Ya bir ufak hoşuma gitti. Güzel yani, boş beleş bir şey değil. Elmas bulunca hoşuma gitmeye başladı. Ama o ilk katmanlar çok dar. Adamı yorar. Adamı yorar yani oralar. Ya gelmişken redstone kazmalık da demeyiz. Materials and You nasıl yapılıyordu bilmiyorum. O yüzden şimdi kaybedersem bunu boşa gidebilir. Demir varmış lan. Ne kadar fazla şeyim var ya. Ah neyse atayım onu, zaten her yerde var. Kemik tozu her yerde var.
Son demirlerimiz bunlar. Sonra yukarı çıkacağım. Çünkü gerçekten yaklaşık 1,5 bölümdür madendeyiz. Olacak iş mi? 1,5 bölümdür madende olmak ya IQ'mu azalttı amına, yani inanılmaz. Konuşamıyorum. Bir etrafa bakınayım elmas falan var mı diye. Şimdi belki siz görmüşsünüzdür. Ne haber la it? O skorpiyon mu? O ne o? Akrebe benzeyen yaratık bir daha gelmesin yeter. Başka hiçbir şey istemiyorum. O nasıl bir zehir atıyor ya öyle? Adamın attığı zehir zaten çok fazla. Üstüne iğrenç bir tipi var. Bunlar sülfür. Almıyorum onları. Şimdi şunu böyle koy. Kömürü al. Bunlar kalabilir burada. Yemek yiye yiye çıkacağız buradan ya. Bizim o salak ile burada karşılaşmıştık. İnşallah ölmüştür. Aa, aşağı düştü, güzel. Garip bir maden macerası oldu. Artık çıkma vakti. Aman aman aman. Düşüyordum. Shift'e basmasam gidecekmişiz. Altını alayım. Altınımız az var ya. Altın iyidir. Tamam, meşhur taktiği yapıp çıkalım.
Bir torç alabilir miyiz ya? Heh, şunu kır. Oo, ne haber ya? Çok özledim seni zombi. Bayağıdır görmüyorum. Kolonistim öldü lan. Kolonistim öldü. Demek ki akşam. Ya bloğu kim koydu buraya? Ya Allah Allah. Aha. Aha. Geldik. Geldik lan. Oğlum hiçbir güç beni burada öldüremez. Evimdeyim lan. Patlayamıyor ki. Patlayamıyor. Patlasa bile damage atmıyor. Atıyor da yeri kıramıyor. Yani sonunda söyleyebildim. Sözde yeni dünyaydı. Hiç ekstra yaratık yok. Sadece örümcekler duvara tırmanıyor. Vay anasını. Evet. Kardeşim nasılsın? Oğlum sana feci bir şey getirdim ha. Al bakayım şunu. Al oğlum. Kafasını çevirdi. Çalışacak galiba. Çalış lan. Hadi.
Şurada bir tane çimen kalmış. Onu kırmak için mi istedin sen benden şey gerçekten? Abi inanılmaz ya. İnanılmaz. İnanılmaz. Bir tane daha mı işçi kulübesi yapsam? Lan tavukla siz de bir durun be oğlum. Tamam, güzel. Yalnız çıkmak yok arkadaş. Çıkmak yok. Çıkarsan ölürsün. Ölürsün ve köylülerime yem olursun.
Work. I'm going to do my best work for you.
Ya oğlum niye çıkmaya çalışıyorsunuz ya? Neyse çıksın ya. Çok da zorlamamak lazım. Ne lazım?
Work, work.
Adam resmen yani ne lazım değil ki dedi bana. Şöyle yapalım. Torçu verebilirim ama Recipe öğretme var. Bak bu çok iyi bir şey ya. Veriyorsun şöyle. Aha al. Öğrendi. Mesela başka. Odunu buna çevirme. Tamam, bunu zaten biliyor olabilir. Biliyor musun? İşte lan.
I could help you with that.
Kardeşim. Use shears on off. Kapatsaydım madene gitmeme gerek kalmayacakmış. 1,5 bölüm boşu boşuna mı madene indim ben? İnanılmaz. İnanılmaz. Amına koyayım. İnanılmaz. Ananı sikeyim. İnanılmaz. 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 Ağlayacağım şimdi. <laughs> İnanılmaz. Nasıl böyle bir şey oluyor abi? Al abi şu odunu. 64 tane. Sok götüne. Ne yapıyorsan yap. İnanılmaz ya. Ayı sıyıracağım. Al hacı. Furnace. Al abi. Yarısı senin olsun.
Work, work. I'm going to do my best work For you. Work, work.
Var olanları yap abicim. Rak. Rak diyor ya. Rak. Ne rak? Ya rak yani. Ne rak? Bakayım nasıl yapılıyor rak. Iron Nugget. Ya sen de mi çıktın? İkiniz mi kaldınız bir tek? Bıktım ben bu işten ya. Kapıyı da at. Rotten Flesh pişmiyor. Ne lazımdı bizim abi? Unuttum. Rak. Tamam. Rak lazım. Ne rak? Yarrak. İşte bu. Artık oyun Minecraft oynamak IQ'mu, zeka seviyemi tamamen bitirdi. İki tane. Başka ne istiyordu? Yumurtlama lan. Yumurta pişiyor mu? Pişiyormuş. Yumurtlayın lan o zaman. Yumurtlayın. Pişirebiliyormuşuz. Ne veriyor? Pişmiş yumurta. Yani çok da <laughs> ne veriyor sorusu birazcık garip kaçtı biliyorum. Ne verebilir ki?
Work, work.
Abim ne lazım? Al full fill. Toprak, oak slab, crafting table, al crafting table. Burada oak slab. Al crafting table.
Work, work.
Crafting table'ı koyar mısın beyefendi? Hadi. Hadi abicim, hadi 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 hadi. Salak amına koyayım, çalışmıyor ki. Şöyle yapalım. Artık zenginim tabii. Küreği demirden yapıyorum. Ne istiyor? Ne istediğini unuttum ya. Slab mi istiyordu? Şöyle slab al, 36 tane, hatta 40.
Abim ne lazımdı sana?
I could help you with that.
Oak slab. Çok da bu kadar abartı yapmışım. Başka fence ve dirt. Fence birazcık ister. Yani ister. Çok odun isteyecek fence. İç kısımlarda yapsam daha iyi ya. Odunculuğumu. Bizim madenin girişi de buraymış. Oak diyor. Oak lazım. Aha da oak. Bu odun şeyi bir yandan iyi bir yandan kötü. Yani çok fazla, şöyle söyleyeyim. Mesela çok büyük ağaçlar çıkmadığı için odun kasma hızın, yani normal herhangi bir ağacı kökten kazma moduna kıyasla çok daha yavaş odun kırıyorum. Çok çok daha yavaş. Bu pumpkinler neyin nesi ya? Şeytan icadı mı bunlar? Ne bunlar? Koca koca pumpkinler. Bu ne oğlum? Geri koyayım da bari şey olmasın. Aa bak bunun bıçaklamışlar. Oo, pumpkin seed. Güzel. Kesinlikle kullanacağım. Çok önemli. Pumpkin çok önemli bir şey. Bu işi oduncuya salmam lazım. Bir an önce. Oduncu büyük ihtimal daha verimli kazar. Artık aciliyeti var yani. Dark Oak mı? Koymaz ya. Sıkıntı olmaz. Yumurta bakalım kaç şey veriyor. 2,5 ya da 2. Tırt. Şimdi pumpkin seed'i bırak. Tomatoyu da buraya bırak. Demiri bırakmayacağım. O benim. O benimdir, o benim. Ne yapacağımı unutmadım. Şu şekil bir Bir dakika lan. Aman. 48 tane çit. Tam o. Tam yetti büyük ihtimal ama akşam oluyor. Ben bu adamın eşyalarını tam vereyim. Başka ne lazım? Dirt. Onu maalesef yapamıyoruz ya. Yani o olmaz işte. Yakışmıyor. O zaman şöyle yapalım. Mesela burası... Burası bir artık. Fazlalık. Ondan sonra fazlalık olarak gördüğüm toprakları kazayım. Örneğin burası. Bu şekil. Burayı sonra dolduracağız. Fazlalık toprakları. Burası da aşırı fazlalık burası. Buraya bir ev yapılır mesela ama bu burayı bozuyor. O ne lan öyle? Baltalı mı? Lava bak lan. Oduncu Osman Ağa gibi geldi bir anda çıktı şuradan. Vaa yaptı. Hayır. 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 Creeper'lar patlamayın. Bir an önce sabah yapmam lazım. Bizim adamlar ölüyor çünkü. Kaçın abi. Kaç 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 kaç. Çabuk uyumam lazım yoksa ölecekler. Creeper'lar falan çok tehlikeli. Sesler. Abi senin canın azdır.
Help you with that.
Değilmiş. Kim damage yedi ya? Birisi hayvan gibi damage yedi.
Help you with that.
Work, work.
Kimse yememiş. Herhalde uyuyunca canları fulleniyor. Allah'ın belası sinek.
I'm going to do my best work for you.
Toprağı illaki istiyor mu ya? Şöyle vereyim bakayım. Aldı. Bir anda inşa etmeye başlarsa toprak lazım demektir. Kendisi toplamıyor yani. Neyse bu yapsın. Şu ormandaki creeper'ı ben öldüreyim yoksa bu adama musallat olacak. Oyunun zorluğu normal değil mi? Evet, öldürdük. Madenciye ihtiyacım var. Ve madenci tam olarak şuraya yapmak istiyorum. Tam olarak. Hemen şuraya. Yarasa ne alaka? Koronavirüs. Öl orası. Pu. Bu galiba 3. video. Aynen. 3. video. Bir tek bölümlük oyun diye başladım. Mod tanıtımı diye başladım. Seriye gidiyoruz. Maşallah. Ama olsun. Eğlenceli yani. Çok sıkıntı şey değil. Şöyle de bir şey yapayım. Lan çıkma. Ne olur çıkma ya. Ya da çık, siktir ol git. Şimdi 30 dakika olmuş. Bir sonraki bölüme geçelim. Eğer buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.